Buenas tardes.
Buenas tardes.
¿Cómo estás?
Muy bien, ¿y tú?
Muy bien. <laughs> Pero ama kamerayı paylaşamıyorum maalesef çünkü o zaman internet çöker gidiyor. <laughs> Sana başka bir dünya göstereceğim. Düzensiz fiiller. Hepsi şimdiden göstermek istiyorum ki biraz mantığı anla. Ondan sonra konuşmaya, fiil öğrenerek şeyler yapmaya başlayabiliriz. Burada. Verbos irregulares var burada. Peki verbos irregulares, düzensiz fiiller ne özelliği var? Çoğunu bu şekilde. Normalde verbos bota deniyor. Çünkü neden? Çünkü sadece özelliği bu. Kök düzenli fiillerde değişmiyordu. Ama düzensiz fiillerde küçük bir değişiklik var. Mesela bu fiil cerrar, kapatmak fiili. Ama çekim yaparak cierro oluyor. Cierras, cierra falan. Neden? Çünkü kökün bir sesli harf değişti. Bu yüzden düzensiz diyoruz. Neden bota deniyor bu fiiller? Bak, bir bota koyarsan burada singular tekli kişiler var. Yo, tú, él. Sağ tarafta plural, çoğul kişiler var. Nosotros, vosotros, ellos. Burada bir bot koyarsan nosotros ve vosotros botun içerisinde değil. Neden? Çünkü vosotros, nosotros ve vosotros her zaman düzenli bir şekilde çekimi yapılıyor. Düzensizlik yapmıyor. Bu yüzden bota. Sadece botun içinde olan kişiler yo, tú, él ve ellos değişiklik yapıyor kök içerisinde ama nosotros, vosotros değişmiyor. Şey diyecektim yani mesela cerrar, ar ile bitiyor, bu değişmiyor. Ar ile bitiyor, o zaman bu bitişine göre fiil çekimi yapıyorum. O, as, a, amos, ais, an. Bu aynı şekilde düzenli gibi yapılıyoruz. Sadece kök içerisinde bir düzensizlik olacak. Bu bir tane düzensiz fiiller. Öbür türü bugün için tamamen düzensiz fiiller. Tamamen düzensiz olanlar özellikle bu ikisi var. Ser, olmak, ir, gitmek, o da tamamen düzensiz. Estar da olmak demek. Ser, estar farklılık daha sonra öğreneceğiz. Peki hangi tür? Daha önce gördüğümüz gibi verbos bota'ya dönüyoruz. Hangi tür düzensizlik var? Hangi kök harfi değişiklik yapacak? Tam ar, er ya da ir önceki sesli harf değişen harfi olacak. Mesela bu sentir, hissetmek demek. Ir'den önceki sesli harf hangisi? E. O zaman bu E değişen olacak. Poder'in Er, bu er'den önceki sesli harf hangisi? Bu O.
O.
O zaman o değişecek. Vale. O zaman nasıl değişebilir? Normalde değişeceğini harf E ise bu E, İ olabiliyor ya da sadece I olabiliyor. Mesela sentir, I, E değişiyor, o zaman yo siento olacak. Ama pedir, rica etmek, istemek, sadece I değişiyor. O zaman yo pido olacak. E gidiyor, I geliyor. Sonra değişen harf O olacaksa U, E yapıyor. Sadece bu U, E yapıyor. Bir de U olursa U, E yapıyor. Bu türden sadece bir tanesi var. U, E yapan sadece jugar var. Oynamak. Birkaç örnek görelim. Yani bu nasıl yapılıyor? Tamam, gramer kolay gibi gözüküyor ama çok karışık geliyor. Mesela sentir dedik, hissetmek. Dedi ki irden önceki sesli harf bu E oluyor. Bir de bu E, I, E olacak. O zaman yo siento. E kaldırıyorum. O geliyor çünkü ir ile bitiyor. Bu saygı gösteriyoruz. R, R, ir. Tú sientes. Él, ella, usted siente. Nosotros, vosotros ne dedik? Değişmiyorlar. Her zaman düzensiz, düzenli pardon bir şekilde olacak. Nosotros, vosotros düzenli. Bir de ellos, ellas sienten. Bir de burada sana yardım etmek için bu şekilde birkaç tane fiiller geliyor. Mesela calentar, ısıtmak demek. Empezar, başlamak. Despertar, uyanmak. Mentir, yalan söylemek. Sentir, gördüğümüz hissetmek. Perder, kaybetmek. Bir de entender, anlamak. Şimdi mesela o, U, E yapanlar. Bakalım, poder can demek İngilizce can. Yani yapabilmek, edebilmek falan. O, U, E olacak. Mesela yo puedo, I can. Tú puedes. Yani sen mesela yazabilirsin. Puedes escribir. Él, ella, usted puede. He, she can. Nosotros yine de değişmiyor. Dediğimiz gibi nosotros, vosotros sabit, düzenli. Nosotros, nosotras podemos. Vosotros, vosotras podéis. Ellos, ellas pueden. Bir de bu türü fiillerden birkaç tanesi mesela bunlar. Contar, contar saymak olabilir, anlatmak olabilir. Costar, fiyat sormak için ne kadar?
Dormir, uyumak, encontrar, bulmak, volver, dönmek, soñar, rüya görmek, recordar, hatırlamak. Pedir, yani daha önce gördük istemek. Bu sadece e, i oluyor. Yo pido, ben rica ediyorum, istiyorum. Tú pides, él, ella, usted, kaşarlı pide. Nosotros pedimos, vosotros pedís, ellos piden. Yine de nosotros, vosotras değişiklik yapmıyor her zamanki gibi. Bir de bunlar gibi yine de bir sürü fiiller var. Medir, ölçmek, reír, gülmek, despedir, vedalaşmak, impedir, engel olmak, vestir, giymek, repetir, tekrarlamak, servir, servis yapmak, elegir, seçmek, seguir, takip etmek ya da devam etmek. Bir de son kalan jugar, oynamak. Tek bu fiil var. Solo sadece jugar var. U, E yapıyor. Yo juego, ben oynarım. Tú juegas, sen oynarsın. Él, ella, usted juega. Nosotros jugamos, vosotros jugáis, ellos, ellas juegan. Birkaç detay daha var düzensizlerle ilgili ama bugün için yani bunlar yeter. Diğerleri görmeyeceğiz.